Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Bugün ben şöyle kabak tatlısı yapacağım. Kabağımız daha önceki videolarımızı izlemişseniz görmüşsünüzdür. Köydeki bahçemden topladım. Yani köydeki bahçemde yetişti bu. Şöyle biraz yıllık falan ama lezzeti güzeldir. Bakalım bugün bunu pişirmek istiyorum. Daha önce de kabak pişirdim ama artık kabak çok haliyle bunları sık sık pişirmem lazım benim, ne yapayım. Hem de seviyoruz da kabağı. Bugün şöyle bakalım bir başlayayım kesmeye. Bayağı da güzel olmuş. Şöyle hepsi fazla gelir bunun da. Birazını bir keseyim. Şöyle. Şuradan kopartayım. Bakın çok da güzel olmuş. Kabağımız iyice erimiş. Şöyle bunları ben temizleyeyim. Bunu akşamdan çekiyoruz arkadaşlar. Bugün akşamdan bunu ıslatacağım şekerle. Yani yarın sabaha tekrar ocağa koyup pişireceğim. Bugün şöyle bir hazırlayayım. Akşamdan ıslandı mı çok güzel oluyor. İyice şekerini içine çekiyor. Ergin ama şöyle de kabuğu da çok güzelmiş. Bak çok da öyle sert değil. Soyması da güzel oluyor. Kabaklarımız güzelmiş. Kabak tatlısını da seviyoruz biz. Bükmesini, gözlemesini, böreğini, her türlü seviyoruz kabağın. Hem de organik kendi bahçemizin. Bir de çok şifalıymış arkadaşlar kabak. Onun için elimden geldiği kadar kendimizin de olduğu için pişirip yemek istiyoruz devamlı. Şöyle önce bir temizleyeyim, düzelteyim. Şöyle iyice çekmiş kendisini kabak. Çok güzel olmuş.
Bazı bu kabuğu çok sert oluyor. Soyulmuyor. Çok zor soyuluyor. Bu güzel öyle, çok sert değil. Rahatlıkla soyulabiliyor. Bunun hepsini yapmam herhalde fazla gelir. Şöyle tencereye yarısını bir ölçeceğim. Kalan fazlasını da ya dondurucuya kaldırırım yahut börek bükme yaparız. Artık onu bilmiyorum şimdiden. Çekirdekleri falan da güzelmiş. Bakın şöyle. Çok fazla çekirdeği de yok herhalde. Biz bunun çekirdeklerini de yiyoruz. Ben bunu seriyorum, şöyle kurutuyorum. Kuruyunca bunun üstündeki şeyleri çıkıveriyor, çöpleri. Savur veriyorum, şöyle üfür veriyorum. O zaman çekirdeği çok güzel oluyor, kabak çekirdeği. Şöyle kabaklarımı soydum. Güzelce de yıkadım. Artık şöyle iri iri doğrayayım. Bu pişince de biraz ufalır. Kabaklar güzelmiş. Şöyle İnşallah pişince de güzel olur. Yakmadan filan pişiririz. <laughs> Bunu akşamdan ıslayınca sabahleyin artık kalktığımda vururum ocağa. O zaman her tarafı şekere karışmış olur. Daha lezzetli olur.
Şöyle şu tenceremi şöyle döşeyeyim güzelce. Arkadaşlar tencerem çelik tencere olsa daha iyi ama böyle büyük çelik tencerem yok. Artık bu alüminyum tencerede yapacağım ama bu da biraz büyük tencerede güzel oluyor. O yüzden geniş olması lazım. Şu şekilde güzelce yerleştireceğim kabakları. Şöyle alt kabuk tarafı alta gelecek şekilde. Kabuk tarafı biraz şöyle sert olur. Oralar çabuk pişsin diye şu şekilde bayağı bir tencere oldu. Ama bu azalır. Pişince biraz azalır. Şu şekilde. Şimdi bunun şekerini koyacağım. Şöyle. Şekerini de göz kararı koyuyorum ben. Şimdi yarın bakarım, tadı biraz az gelecek olursa üzerine biraz daha eklerim şeker. Çok da şekerli olmasın. Yani fazla şekerli de zararlı, o yüzden şu kadar yeter herhalde. Bunu ben şöyle kapağını kapatacağım. Bir kenara koyacağım. Yarın sabah inşallah ocağa koyarım, pişiririm. Yarın görüşürüz. Evet arkadaşlar, şöyle kabağımı akşamdan soyup doğradım. Üzerine de şeker koymuştum bolca. Şöyle şekerinden durunca şöyle suyunu bırakmış arkadaşlar, şu şekilde bakın. Şöyle. Şimdi bunu ben ocağa koyup pişireceğim. İnşallah piştiği zaman da tekrar görürüz. İnşallah güzel olur. Arkadaşlar şöyle ocağın altını yakayım.
Şöyle kabağımız kaynıyor. Pişmesine az kaldı. Göstereyim dedim. Şu şekilde çok güzel görünüyor. Bir 5-10 dakika sonra pişer herhalde. Arkadaşlar kabak tatlımız şöyle pişti. Çok güzel oldu bakın. Ben bunu şimdi tabağa koyayım. Şöyle çok güzel oldu. Biraz iri doğramıştım ben bunu. Bakın bayağı da çekilmiş, küçülmüş yani. Ama yine de güzel. Arkadaşlar biz bu kabak tatlısını ta eskiden beri yaparız. Çocukluğumdan beri çok severim. Bu şekilde. Beğendiyseniz siz de yapabilirsiniz. Şöyle. Yeter sanırım. Şöyle bunun üstünü ben tahinle süslemek istiyorum. Şöyle. Şu şekilde. Ve cevizle de süslemek istiyorum. Cevizli de güzel oluyor. Artık siz kırık ceviz de yapabilirsiniz. Böyle bütün de koyabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Şöyle tatlımız oldu. Şöyle bizlere afiyet olsun. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.